Merhaba, bugünkü podcast bölümümüzde birçok insanın hayatında farklı dönemlerde karşılaştığı bir konu olan anksiyete üzerine konuşacağız. Anksiyete nedir, nasıl fark edilir ve nasıl baş edebiliriz? Bu sorulara yanıt ararken hem bilimsel açıklamalara hem de kişisel deneyimlerime yer vereceğim. İlk olarak anksiyetenin ne olduğunu anlayalım. Kişinin gelecekte karşılaşabileceği belirsizliklere karşı sürekli bir kaygı ve endişe halidir. Bizlerin yaş grubunda görülen anksiyete çoğu zaman okul stresi, sosyal baskı ve kimlik arayışı gibi faktörlerle tetiklenir. Peki anksiyete yaşadığımızı nasıl anlarız? Anksiyete her kişide farklı biçimde kendini belli eder. Bunlardan en yaygınları şunlardır: Sosyal ortamlarda aşırı gerginlik, performans kaygısı, özellikle sınavlar ve akademik başarıyla ilgili endişeler, gelecekle ilgili belirsizliklerin tetiklediği korku. Bedensel belirtilere gelecek olursak, kalp çarpıntısı, mide bulantısı, baş ağrısı, uyku problemleri ve yorgunluk gibi. Anksiyetenin nedenlerine değinmek gerekirse hormonlar başlıca nedenlerden birisidir. Ergenlik döneminde yaşanan bu hormonal değişimler duygusal dalgalanmalara yol açar. Ayrıca sosyal medya, akademik başarı beklentileri, akran baskısı gibi faktörler anksiyetenin tetiklenmesinde en önemli nedenlerdendir. Peki şimdi gelelim ben anksiyeteyle başa çıkma konusunda neler yaptım? Öncelikle anksiyetemizi fark ediyoruz ve kabul ediyoruz. Duyguyu bastırmıyoruz. Duygumuzla yüzleşiyoruz. Ardından benim de sıklıkla başvurduğum teknik olan derin nefes egzersizleri ve meditasyon yapmak kısa süreli stres seviyemizi al- azaltabilir. Şunu eklemeden geçmek istemem. Eğer bu durum sizin hayatınızı ciddi seviyede etkiliyorsa kesinlikle profesyonel destek alınız. Son olarak anksiyete hayatımızın doğal bir parçasıdır. Önemli olan onu yönetebilmek ve profesyonel destek alabilmektir. Unutmayın, anksiyeteyle baş başa değilsiniz. Birçok insan bu duyguyla başa çıkmayı öğreniyor ve bunu başarıyor. Bugünkü bölümümüzde anksiyetenin ne olduğunu, nasıl baş edebileceğimizi konuştuk. Kendinize nazik olmayı ve ihtiyaç duyduğunuzda yardım almayı unutmayın. Görüşmek üzere.